Kabus Gamingtr'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Mehmet Berke. Ee, sizlere de demiştim Hüseyin ve Alimert gelecek diye. Fakat şu an internet yok ama kendileri yanımda, beyler selam verin.
Merhaba.
İşte duyduğunuz gibi e, yanımda yok. Normal tek oyunculu çekeceğiz. Bu bölüm mağaraya gitmeyi düşünüyoruz. Ee, en son işte hay, doğaçlama bir şey yapmıştık. Enchanted'da şey yapmıştık. Harita yapmıştık daha doğrusu. Öyle diyeyim ben. Şimdi mağara, şurada bir mağara var. Evet, şurada bir mağara girişi vardı bizim eski yer.
Almışlar.
Ev kaybedebiliyor muyum? Evet, ev kaybolabilir.
Bir daha bak burası.
Burası bizim eski ravin.
Gitmişim.
Almışsın her şey orada.
Yanında konuşanlar işte Hüseyingil. Onlar konuşacak, merak etmeyin.
Ben bu bölümü izlemiştim. Almıştım hepsini.
Hı hı.
Şurada hatta düşüyordum. Ben de ben düşüyordum.
Beyler demir bir şey görürseniz söyleyin.
Tamam.
Bir saniye, benim meşalem varmış. Ve demir.
Demir demir.
Evet, demir.
Bence ilk önce suyu kapat.
Ama yukarı çıkarken işe yarıyor.
Aynen. Bu kadarcık. Biraz kömür toplayalım.
Kömür nedense çok çıkıyor.
İşte. Hem X P de kasmış oluruz. Enchant falan daha çok. Şimdi bana beyler örs yapmayı şey yapın diyeceğim de internet yok işte.
Örs yapmayı biliyorum ben. Örs yapmayı biliyorum.
Nasıl yapılıyor? Nasıl bakılıyor?
Ee, üç tane demir e, iş yapacaksın. Nasıl desem.
Berke, ben de internet paketi var, ben oradan bakarım.
Tamam bak kanki.
Ee, ayrıca Netmaster oldu Metin. Telefonuma da bakayım.
Olur.
Kanka ben biliyorum ya yapmayı. Gerçekten öyle.
Tamam, yapalım o zaman.
Bak üç tane demir bloğu yapacaksın. İki, iki, dört tane de e, demir cevheri.
Blok.
Aynen üç tane demir bloğu.
Abi ben uğraşamam o zaman.
Gerçekten. Ben yapmıştım.
Burasıyla bakın beyler, iki tane ravin.
Ben yapmıştım.
Tamam kanki dur. Tamam.
Örs çok iyi bir şey kanka ya.
Bir saniye, şuradan bir demir ya da elmas çıkarsa çok sevinirim ben.
Örs tamir edebiliyorsun, harika bir şey.
Evet.
Pardon beyler, çok da şey geldi.
Wow wow, burası benim eski yer.
Orada ben bir tane şey bulmuştum.
Aa, kayboluyordun orada.
Evet, kaybolmuştum bak.
Orada bir tane e, şey bonus sandığı görmemiştim. Ben bölümde gördüm. İzlerken.
Güzel bir yer. Nasıl yapıldıysa artık.
Hmm, bak chestleri. Aman kitaplık.
Chest.
Aslında kitapla kazınca öyle gelecek, o mantıklı olur.
Buraya hatırladım.
Kitaplık, orada kitaplık vardı bak.
Takılmıştım buraya hatırladım.
Kitaplar başka nerede lazım oluyor bize?
Kanka karşıda demir var.
Gördüm kanki. Hmm. Evin altındayız şu an büyük ihtimal. Bakın.
Kanka haritanın yukarı işte burada e, şey bonus sandık var diyor.
Şöyle gittiğimizde evin altına girebiliriz.
Kanka kitaplık var, bonus sandık görmüştüm ben.
Olabilir, dur bakalım nerede.
Anam lapis. Elmas sandım.
Elmaslar güzel zaten.
Aynen. İçinden bir set var ya.
Kaçıncı kattayız? Bir madencilik şeyimizi açalım. on ikinci kattayız. Oha. Şu lapis alalım. Lapis ne işe yarıyordu? Boya mıydı?
Ee, şey kılıç falan yapabiliyordun.
Blok.
Doğru, lapis boya.
Önceki bölümde bakmıştık biz arkadaşlar Mert'le. Elmas gibi değişik bir şey oluyordu.
Bu bölüm neden madene gittim derseniz ben de bilmiyorum ama biraz demir lazım bize. Çünkü Alimert ve Hüseyin geldiğinde onlara şey yapabilelim. Zırhtır, kılıçtır.
Kızıltaş.
Kızıltaş.
Tamam, da alalım.
Kanka bize de harita yapmamız gerek o zaman.
Yaparız.
Ben kızıltaş lazım olacak.
Bence var ya e, bir madene indiğiniz yarısını kalsın.
Kızıltaş var zaten. Şöyle otuz bir kömürümüz var bu arada. Şurada da bir redstone. Biraz daha
Yalnız orada kızıltaş kaldı sanırım. Öyle gördüm.
hayır. Kalmış.
Düşerken herhalde almış.
Almışımdır o zaman.
Böyle aslında gerek yok ya. Odun kömüründen yapabiliriz.
Gerek yok ama kömür lazım olur. Boşuna odun harcamak istemiyorum.
Kömür daha iyi sanki.
Evet. Ee,
Kömür. Bizim maden.
Buraya gelmiş mi? Buraya gelmemişti.
Geldi. Her yeri geldi.
buraya gelmemişim büyük ihtimal.
Onu geldin mi sen ya?
Olabilir, gelmiş de olabilirim, bilmiyorum.
Şu şey demiri kırmaya çalışıyordum. Bak şu kapıdan hatırlıyorum. Hatta ışık koydum oraya.
Evet. Evet, şu kapıyı hatırlıyor musun?
Şimdi yine kaybolacağız.
Evet.
Kayboldu.
Artık haritamız var gençlik.
Su, su da yap, yapsak olabilir ne kadar yakınlığı.
Hı?
Hunger Games vardı yani. Sula ne kadar yakın oldu. Evet yani.
Geldi tabii abi, hatırlanıyor. Hatta şuradan baktıydı.
Aynen demir blok bloklarına.
Ben ben hatta izlerken
Bu demir değil. Taş basamak.
Taş basamak.
keşke bunları kırsa diye düşünmüştüm.
Durun bir şuradaki yere bir bakalım, merak ettim ben.
Kanka buraya girmesen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ya şey.
Valla Minecraft'ta hiç böyle bir yer görmemiştim ben ya.
Hani zombilerin doğduğu bir yer var. İçinde de zombiler dönüyor.
Evet, burayı da hatırlıyorum. Böyle şey gibi. Kafes. Evet, buradan da çıkmıştım. Bence kaybolmamam lazım.
Bir haritamıza bakalım. Evin altı şurası.
Evin altında.
Bir chest almıştım ama hatırlamıyorum.
Almamışım.
Almamış. İyi gelmişiz buraya.
Chest'i kır derim ben.
Bir saniye. Şu,
Neler olur?
şu an evin hayvanların olduğu yerdeyiz. Şurası hayvanların olduğu yer.
Buradan ev... Aa, demir bloğu.
Evet, şu an tarım yerimizin olduğu. Allah.
Demir bloğu.
Şunları alalım. Şimdi zaten bu lav gidince bize ışık lazım olacak.
O kadar zor.
Bence direkt şuradan kapat.
Bakın size şunu da göstereyim mi?
Vay. Hiç görmemiş.
Bir videoda gösterdim.
İyi yaparız.
Boşuna blok harcayacağım.
Cennete gidelim mi? Bir bölümde.
Gideriz ama bayağı bir bölüm lazım.
Kızıltaş. Ama ne Kızıltaş?
Nerede kanki?
Hayır, Kızıltaş gördüm bir tane mi?
Vay vay vay. Evden uzaklaşıyormuşuz.
Efendim?
Alo. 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 Derse gidelim. Derse gidelim. Tamam. Tamam yarım saate geliyorum. Tamam bay bay.
Oo, demir getirdim.
Ararsın beni galiba.
Kim Hüseyin? Ne diyor?
Abi hadi Netmaster'ı ara da bir deneyelim ya.
Gelineceğiz.
Bence bu kadar yeter.
Altın.
Gördüm gördüm.
Abi sen bize altın hazırlık yapsan da olur yani. Demire hiç gerek yok. Burada redstone.
Ev geçtim.
Hatta hatta evin üstüne çıkabiliriz.
Geliyor muyuz, gidiyor muyuz?
Evet evde merdiven.
Giyiyoruz.
Sen de bakalım.
Hadi giyiyoruz.
Geliyoruz geliyoruz.
Aynen.
Geliyormuşuz. Tamam, bölümüsüne gidelim. Sonra da artık çıkarız yani. Beyler ne kadar oldu şu an?
Bence on dakika oldu zaten.
Allah tamam.
on dakikadan var. Bunlar büyülü mü?
Böyle kanki en çaplı.
Hı.
Biraz daha alalım çünkü. Oo, bir altmış dört, oo, altmış, yetmiş dört tane şeyimiz olmuş.
Ne?
Demirimiz. Bir altmış dört kömür de yapalım. Şimdi benim başka pickaxe'ım var mı? Pickaxe. Alalım şunları da. Beyler sessiz konuşabilirsiniz.
Haritaya bak.
Demir. Kömür var orada. Hayır sola sola sola.
Tamam, şuradan bakarız.
Bu tarafa mı gidiyoruz? Hayır.
Böyle tam aynen.
Tam tersi işte oğlum.
Bu mağarada.
Bunu da kaptanlık bandı bulmam lazım. Yarın maç var. Aynen kanka.
İşten bir şey yok.
Demir.
Gördüm gördüm. Tamam, şuradan da tepeye çıkacağız böyle.
Yukarıda da var demir.
İşte oradan çıkacağız. Üzülme üzerim.
Çık oradan istiyorsan.
Game mode alsam kızar mısınız? Alayım mı gençlik?
Fark etmez ya.
Alıyorum ya. Şimdi iki saat çıkmak istemiyorum. Kızabilirsiniz ama çok çok özür dilerim. Yalnız evim kırılırsa
Kırılmadı.
vav vav dibine düşmüşüm. Oo, fazla şey demiş ki. Evet, tamamdır.
Kırdı ne varsa? Hangisini?
Nether'a gitmiştim kanka on birinci bölümde. Sesim çıkmamış demiştim ya o zaman.
Hı.
Vay vay vay. Alalım bu tavuklarımızı.
Ender gözü çok şanslı.
Aa, ender göz gelmişti değil mi bana, doğru.
Işınlanabilirsin.
Gerekli malzemelerimizi ve madenlerimizi buraya koyalım. Bunu alalım.
Şuradan biraz olan.
Kağıdı koyalım. Tahta, onu koy, bunu koy.
Örs yapmayacağım. Örs.
Obsidyenimizi koyalım. Bunu koyalım.
Elmas kalmamış.
Tamam. Hı?
Elmas kalmamış.
Elmas buradaydı. otuz bir tane elmasımız var.
Bence ee, şey odası, kayıt odası yap.
Öbür bölüm, öbür bölüm elmas mı arasak ki?
Bence e, benim yaptığım yer var. Daha hiç dokunmamış. Güzel bir yere benziyor. Köyü de bulabiliriz herhalde. Onu da çekebiliriz.
Çekebiliriz. Olabilir. Buraya bir de buraya koyacağım.
Şimdi internet gel, şimdi yanımdalar ama internet şimdi bize gelmişlerdi.
Hala var.
İnternet lazımdı bize işte. Bize internet, internetin gittiği için beraber çekemiyoruz. Yumurtalarımızı alalım. Uuu, altı yumurta ye. Bunları sıkıştırdık. Bize şey veriyorlar. Bak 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 çıkmadı ya.
Altı tane dersin.
Gördük. Aa, bu senin eski değil mi?
Eski evim burası.
Ha, obsidyen.
Aha, obsidyen.
Burada işte bunları ben yapmıştım.
Bence obsidyenler al ya.
Gerek yok.
Aldım zaten yani, gerek yok.
Nereye?
Haritada göstermiyor. Çok sinir bozucu.
Evet, gittiğin yeri gösterecek. Şimdi biraz ağaç toplayalım. Neden? Çünkü öbür bölüm evime chest odası yapayım ben. Alt kata mı yapsak ki?
Şey yapabilirsin. E, hani üst kat.
En üst katta da olabilir.
Ya da e, büyü, bir odası var ya, oraya yapabilirsin.
Hüseyin gelse bir amelelik yaptıracağım onlara.
Hadi lan.
Ağaç kestireceksin.
Hayır.
Chest odasına gidelim.
Kazdıracağım sizi. Yeraltı kolonisi yapacaktık.
Tamam, onu bana bırak o zaman.
O iş Ali Mert. Ev yapma konusunda iyiyim ben. Daha hani şey düzen konusu değil de daha renkli sonra. Hani renkli oluyor.
Mehmet daha iyi bence.
Yani burada onların arasında usta benim yani.
Bir zamanlar bilmiyordum Minecraft abimiz.
Yani.
Birden öğrendi ama ustamız oldu şimdi.
Her gün oynayabilsek biz dost olurdu.
Tabii oğlum.
Her gün mü oynuyorum lan ben?
Tabii dersten sınavına altmış iki alıyor ya. altmış iki bak özellikle diyorum altmış iki.
Diyebilir kanki, sorun yok kızma. De de. Çekinme de. Dinliyoruz. Hüseyin de.
Ne?
Yine altmış iki oluyormuşum evet.
De altmış iki alıyor, ne yapayım o kadar cenabetsin yani.
Evet doğru, o sıralar cünüptüm biliyor musunuz?
Gün öncesi nasıl söylüyor? Cenabet demiyor da cünüp diyor.
Aynen cümle değil oğlum.
Oo, haritanın neresine çıkmışım lan ben?
Dışındasın şu an. Bence harita yaptığın yere bağlı. Bence başka bir yerde de yap. Oradan da belli olur.
bir altmış dörtlük olmuş. Tamam böyle akacağız gideceğiz böyle. Yolumuzun üstündeki ağaçları da keselim.
Biraz daha sağ.
Ee, he, bu arada sizlere Wolf Team videosu gelecek.
Wolf Team videosu.
Ee, Ali Mert'le Ali Mert, ben Hüseyin Demirkan falan V S atacağız. Ee, bugün nakit çektik, feci çektik.
Bir sürü kutular geldi.
Bir, evet, manyak şans kutusu aldık. Onun videosunu çektik, onu da koyacağım.
Bir de bugün e, bir artı otuz ne vardı galiba?
Evet, bir artı yirmi dört vardı arkadaşlar.
yirmi dört.
Evet, o videoyu birazdan koyarım inşallah. Neden hemen koyayım istiyorum? Ee, yirmi yedi Mayıs'ta. Evet.
Bir de e,
Geç izleyenler için değil, yirmi yedi Mayıs'ta bir artı otuz mu?
bilmiyorum. Ama
Bir nakit şey, şans kutusu aldınız mı? Bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. otuz tane chest'inize geliyor mesela.
dört
bir artı otuzda çok çekmeniz mantıklı yani.
güzel. Yani o gün kursul abdest alındı. E, kutunuzu açık.
<laughs> Biz bugün çektik.
Biz hiçbir şey
Çok güzel şeyler çıkmadı ama on bir sayfa hediyemiz oldu. Daha kaç tane var?
otuz günlükte uzas gelmedi mi?
Evet, otuz günlük uzas geldi, şey geldi.
Yılbaşı hediyesi galiba öyle.
Evet, öyle şeyler geldi. Eğer abi gel V S atalım derseniz bana ya da gel V S atalım derseniz bana YouTube'dan yorumlara yazarsanız her an hazırız yani. Ali Mert, ben, Hüseyin, Demirkan, Emir falan. Her zaman hazırız. Atabiliriz.
Abi bir de yedi günlük Osman gelmedi mi?
Aynen aynen. Her şeyde atarız. Kurtu kurt olur, insan insan olur.
Yıkım olur.
Aynen, her şey olur arkadaşlar.
Sen e, çektiğimiz video koyacak mısın?
Koyacağım şimdi. Şimdi bir video yükleniyor ama internet işte internet yok.
İnternet yok. Görebilirler orada.
O iki altmış dörtlük ve üçlük. Neyse arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.